Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda oda kurdum. Bu arada Onur var yanımda, yani dayım. Konuş.
Merhaba.
Evet ben.
Merhaba.
Tamam, başlıyor. Başlat.
Sen başlatacaksın oğlum.
Tamam, başla sen.
Ben girdim. Bir dakika bir dursana, bir dur, bir dur.
Başla.
Ben bir dakika bir şey yapacağım. Tamam.
Arkadaşlar Onur bir şey yapacakmış. Hemen videoyu durdurup hemen geliyoruz. Arkadaşlar ben kütüphane indirmemişim. O yüzden Erangel yaptık. Olmadı yani. Neyse Erangel olsun. Yine vs atacağız. Hadi bakalım Onur. İnşallah yenerim seni.
İnşallah ben yenerim. Bu pinkle yeneceğimi zannetmiyorum da.
Haydi. Nereye atlayalım? Ben nereye atlasam ki?
Ben nereye atlayacağımı gayet iyi biliyorum. En çok en güzel yerlerden biri.
Hayır seç seç.
Vallahi aynı yere atlarsak kapışmayacağız. Önce bir lütfen.
Hayır oğlum sen söyle ya, sen söyle.
Hayır söylemem.
Hayır ama söyleyeceğiz. Aynı yere atlarız o zaman.
Military Base.
Tam ben de Nova'ya atlıyorum.
Nova nere lan? Şura mı?
Evet. Bu arada arkadaşlar fişeklere gelmek yok.
He tamam, Military Base.
Fişek atarsak.
Vallahi ben o military bir şey diyeceğim Ege, buluşursak alanın tam ortasına kadar beraber gideceğiz, tamam mı?
Tamam da şey ne onun adı? Fişek bulursak fişeklere gelmek yok.
Tamam gelmiyoruz da uçağın kendi attığı droplara da biraz gidebiliriz yani, değil mi?
Evet beraber gidebiliriz.
En azından o tamam.
Orada kapışabiliriz.
Tamam, Military Base'e yaklaştım ben bayağı bir. Şurada atla.
Arkadaşlar şimdi ben Nova'ya inip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar başlattım şimdi videoyu. İnşallah o alan Nova'ya verir. Ben Nova'ya atladım. Onur da Military'de. Hadi bakalım. Allah'ım iyi ki oda kartı almışım. Vallahi çok eğlenceli olacak.
Lan pingim çıkmaya başladı lan benim dakika bir yol bir.
Onda sıkıntı yok zaten.
Oğlum bu ne lan, bir şey gelmedi bana daha. Lan silah yok.
Silah mı yok?
Silah bulamadım, çıkmadı. Bir okulda silah olmayan okul. What the real?
Ha AK. AK buldum.
Ben AK'yi buldum da M4 çıkmasını düşünüyordum ben.
M4 çıktı.
Hayır senin o şans.
Şaka.
Ah iyi bari.
Evet arkadaşlar ben bu Nova'yı lootlayıp hemen geliyorum. Arkadaşlar alan nereye verdiği görüyorsunuz.
Ya asıl buraya vermesi gerekiyordu. Biz buradaydık.
Oha. Neyse arkadaşlar ben burayı lootlayıp geliyorum.
Ben araba alıyorum. Arabaya çıkacağım.
Evet arkadaşlar şimdi Nova'yı temizledim. Alanı da gördüğünüz gibi nereye attı. Yani.
Ben şurada loot yapayım biraz. Biraz loot yapayım.
Onur bence karşıma çıkma. Şu an Toros buldum.
Ben karşıma çıkma. 6x'im var iki silahımda da.
Toros çıktı.
Ben de iki silahımda 6x var herhalde.
Alana gitti mi?
Allah.
Ben de alanın neresindeyim? Ben de yeni köprüdeyim.
Hayır ben bir yerdeyim de. Öbür köprünün bir yerde loot yapıyorum şu an. Pire, şuraya filan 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 falan yazıyor.
Sana köprü pususu yapayım mı?
Tamam dur. Alana giriyorum. Şu an Pochinki'ye doğru yoldayım.
Hangi köprüdesin? Sağdaki köprüde misin? Soldakinde misin?
Ben şu an School'a doğru yola ananın. Ah, hayır oha. Ege.
Ha?
Hani şu köprüye doğru, liseye doğru bir yerler olur ya merdivenlerden.
Ha?
Oradan şu an ben havadayım. Uçuyorum.
Hangi köprüdesin? Soldaki mi sağdaki mi?
Senin oradaki köprüyüm. Basıyorum şu an gaza.
Ha, Nova'nın yanındaki köprüdesin.
Aynen direkt yanındaki değil de. Ege bence biraz daha hızlı git çünkü alan direkt yanıma geliyor.
Bu arada arkamdasın ha.
Arkamda değilim ben. Ben school'dayım şu an. Geldim school'a.
School'da mısın? Military'nin
Motor oğlum, motor bayağı hızlı gidiyor.
motor mu?
Kesinlikle. Biraz da düzgün gitse motor. Allah'ım lütfen. 1 metre kaldı şu an. Allah'ın içine girdim.
Bak bu arada canını fulle, motordan düşen falan oyun biter.
Sonra fullledim de.
Evet arkadaşlar Onur'a şimdi bir şeyler anlatacağım yapmaması gerekenleri.
Bir kere metre kaldı. Vallahi
Yeni alana girdim ben.
Tam 300 metre School'a 500 metre kaldı. Direkt çok çok yanımdayım. Geldim yanıma.
Abi ben School'a 700 metre kaldı.
Allah belanı versin. Yapma yapma yapma. He, teşekkürler. Ben bir daha motor kullanırsam bir olsun.
Benim School'a 500 metrem falan kaldı.
Abo arkamdasın ya da.
Ben Toki'deyim.
Ben tükürürüm School'a, ben başka bir yere gideceğim. Bas.
Gel lan buraya.
Gel oğlum. Gelme. Oğlum harbi arkamda lan. Ses geliyor hayvan gibi arkamda. Hayır, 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 hayır. Su, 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 su var, su var, su var. Geri, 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 geri. Oğlum son anda Spik, Allah razı olsun senden.
Ben şu an school'un yanındayım, haberin var mı?
Ben de başka bir yere gidiş yapacağım da şu an.
Nereye gidiyorsun?
Ama yapacağım. Bu tarafa doğru gitmişti galiba.
Sen su mu dedin biraz önce?
Allah! Ananı takla attı motor.
He? Sen biraz önce su mu dedin?
Ne?
Su mu dedin biraz önce?
Ne dedim lan? Sukul demedim.
Hayır hayır, su dedin.
Sukul ne dedim lan? Bir şey demedim.
Lan su dedin, su su.
Aynen su dedim.
Su.
Evet.
Bittin oğlum sen.
Rozhok'a gelme.
Ne, Rozhok'ta mısın?
Allah'ını seviyorsan Rozhok'a gelme.
Vallahi Rozhok'un dibindeyim ben.
Gelme.
Gerçek Rozhok'ta mısın bu arada?
Geliyor bak. Yakından yakından ufak ufak sesler geliyor. Yapma.
Lan oğlum benzinim bitti.
Allah'ım teşekkür ederim. Bas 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 motora bin, bas bas bas. Nani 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 na.
Benim bir yere pusmam lazım.
Oğlum nereye bıraktı ya? Burada bir şey düşmüştü.
Arkadaşlar sence Onur nerede? Sizce Onur nerede?
Yapma arkamda deme, arkamda deme lütfen.
Arkadaşlar! Bir dakika lan. O ne? O ne? Motor mu?
Yok yok. Hiçbir şey yok yok. Vallahi yok. Bas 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 kardeş bas. Ha sen değil misin o ya? Orada bir tane araba var sen zannediyorum.
Drop kaça düştü? Hangi şeye düştü?
Ben şu an bir şey diyeceğim. İkinci alanın içindeyim. Ha, ah, yalan yaptım.
Ha? Drop'un şeyi kaç? Yönü?
Seviye ne taraf lan bura? Diğer pula gelme işte.
Neye?
Anlayacağım bu. Diğer pulla bir şey var yani, koliler moliler.
Aa, sen Georgopol'da mısın?
Aynen orası.
Aa. Ben de Rozhok'un dibindeyim.
<laughs>
La oğlum benim arabamın benzini bitti ya.
Benim motorun da benzini bitecek. Yeni araba şuradan benzin al, benzin almaya gittim.
Arabam lan o. Yes be, araba. Georgopol'a geliyor. Sıçtın oğlum.
Aa, yapma, ben de bir tane araba buldum ama alamayacağım galiba.
Ben de ikinci alandayım ha.
Ya bir şey diyeceğim. Bir AK'nin mermisine bak, bir M416 yap.
Bende M4 var.
Bende de var. Ben nerede yaptım?
Bende bir de Kar 98 var.
Bak, ben sumuk taraflara gelmiştim. Şu var ya su ne? O taraflara gelmiştim.
Şu an yerini söylesene.
Taraflar Var. Boşa gelmişim de.
Neyi?
Zar var ya, zar kimli bir şey var ya.
Zarki ne lan?
Bak. Sen görürsün map'te sol üstte.
Sol üstte. Ha Zıharki.
Aynen. Ben orada.
Orada mısın?
Allah. Aha. Gördüm be.
Kime? Beni.
Hayır hayır seni değil. Sonunda güzel bir silah çıktı gördüm medium.
La oğlum bir drop gidemedim. Sen hiç drop aldın mı?
Ben hiçbirini alamadım.
Ben de alamadım. Aslında şöyle dağlık taraflara çıksak. Şöyle Onur'u izlesem.
Aa, drop düşüyor. Kaç bas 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 bas.
Nerede lan?
Düştü.
Kaç yönü?
Al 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 al. Sömür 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 sömür.
La oğlum nerede drop?
Oho Ege al çıktı. Sen feci yandın al çıktı.
Avuk mu? Lan oğlum drop nerede ki?
Bir sürü görünmez hiç görünmez.
Oğlum ben drop'u göremiyorum.
Ben Zarki'den geçtim gittim bu arada sen sana dediğim anda.
Bu arada drop kaç yönünde?
Sorting var ya oralarda.
Hayır oğlum yukarıda şey yok mu ya yön? V 285 300
355.
355 dönüyorum.
Bana göre 355, bana göre 355, sana göre galiba 190 yönünde. Şimdi şunu bir sıkıştırabilirsek mi?
Dumanı var mı dumanı?
Kanka dumanı bitirdi çünkü ben sömürdüm ama 2-3 silah bıraktım. Ben eşya bıraktım diyebilirim.
La oğlum 4x 4x bırakmadın mı ya?
Ya bıraktım, inanmıyor musun bana?
4x.
İnanmıyorsan inanma kardeşim.
La oğlum drop nerede ya? Ben şu an köprüdeyim, haberin var mı?
Köprü nere lan?
Shot George Pool'un orada.
Köprünün sen orada mısın IQ? Bak Sorting var ya. Sorting mi? Bing bing bing. Oradayım.
Oradasın.
Evet.
Oradasın.
Evet.
Çok iyi.
Allah yanımda bir sesler geliyor. Allah'ım bir ses, bir elamet yaklaşıyor.
Ben de şu an oranın oradayım.
Allah'ım bir sesler geliyor. Gittikçe yaklaşıyor.
Shooting Range'in ortasındayım bu arada.
Bir kafa kafa görüyorum ya Rabbim.
Ana gördüm seni. Gel lan buraya, ezeceğim seni.
Evet. Diyorum ben orada şaka yapmıştım.
Ya oğlum bir drop alamadık ya.
Ben iki tane drop aldım şu an toplamda.
Ne çıktı?
Hiç şey neydi? Neydi onun adı lan?
Avuk.
Aynen. O çıktı bu sonra hiçbir şey çıkmadı.
Sonra bir de MK çıktı.
Aynen.
Hiç ses çıkartmıyor.
Ses geliyor. Araba sesi geliyor.
Aa drop. Ben droptayım.
Yalan söyleme. Ben dropla pusu kurdum. Seni bekliyordum. Yoksun.
Bu arada benzinim bitti.
Fark ettim, yanımda arabanın sesi kesildi. Drop. At şu drop'u, hadi gideyim. Gideceğim ama. Drop at şunu artık.
Attı.
Atmadı lan ben böyle. Ha attı.
Hayır attı.
Bas bas.
Bir dakika, kulağıma sesler geliyor. Araba sesi geliyor.
Ya yok yok, araba sesi yok.
Şş, gerçek geliyor ha. Yalan değil.
Yok araba sesi, uydurma. Araba kullanmıyorum bile.
Nah kullanmıyorsun. Niye kullanmıyorsun araba?
Araba kullanmıyorum.
İşte neden kullanmıyorsun? Ananı sikeyim. Orospu.
Ağla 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 ağla. Seni baştan beri trollüyordum.
Orospu. Neredesin lan?
Abi bir şey diyeceğim.
Bir daha sık.
Bir şey diyeceğim. Hani sen bir uçak kazası vardı ya. Uçağın sağında pusmuştum.
Mah.
Valla. Gel lan buraya, kaçma.
Lan ne? Ne istiyorsun? Bu arada arabada mısın?
Hayır, arabanın aynı yani evet.
Araban var mı?
Yo, senin arabanın oradayım çünkü oğlum.
Benim arabamı?
Sen niye bir yere gidiyorsun ya? Alan hala bu tarafta. Sen ananı sikeyim. Drop aldıysan peki ya. Ben çok net görürsün şu an.
Amına kodum şimdi senin.
AWP mi çıktı?
Amına kodum. Neredesin kanka?
Ay ateş etme.
Al bomba attım. Yeter mi?
Nerede?
Ses oğlum, ses kasmıyorsan. Bak oradan bir kafa görüyorum.
Oğlum yok.
Ufak bir kafa. Hem de alıp drop'un yanında. Vurayım mı?
Vurma.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Seni kaybettim.
Sen kaç yönündesin?
Sana göre 210 yönündeyim.
210. Aha gördüm.
Hani drop'a göre bakarsan 210 yönündeyim.
Ama hangi?
230 yönündeyim. Bakayım şöyle 210 aynen.
Ben alana gidiyorum.
Alana ya ananı sikeyim. Allah Allah belanı versin senin. Seni hala göremem ben. Şans mı tesadüf mü?
Şu an şerefsiz görüyor da.
Alan tam da ebesin amına attı ya.
Alanda değil misin?
Şu an senin arabanın yanındaysın. Koşarsan göreceğim. Sürüklenirsem de göreceğim. Alan aldım.
Arabamın yanında mısın?
Evet, arabanın yanındayım.
Oha lan sen ebenin... <laughs> Neyse küfür etmeyeyim.
<laughs> Şu an koşarsam görürsün, yürüsem görürsün, koşmasam ayrı görürsün.
Da oğlum sen neredesin? Ben göremiyorum hayatta.
Ne diyeceğim, ben seni hala kandırıyordum biliyor musun?
Görüyor musun beni?
Senin aynı kan.
Ya bak onu gerçek söyle.
Neredeyim biliyor musun?
Görüyor musun?
NV yönündeyim, NV.
Bir silah sıksana, bir silah sık.
NV yönündeyim, NV yönündeyim, DW yönündeyim.
Yok hayır, bir silah sık.
Sıkma.
Niye? Korkuyor musun?
Çünkü yanımda ayak sesleri var.
He korkuyor musun?
Yanımda ayak seslerim var.
Nerede?
Yanımda mini şu an görecek. Kız! Yemin ederim kız. Sen ne kızsın?
Neredesin?
Ege sen çok kötü kızsın. Bir doktora git vallahi bak. Oho Ege.
Ya bir bak korkutma bak, sıkma.
Çıkayım mı?
Hayır.
Çıkayım mı?
Hayır küserim.
Çıkıyorum.
Küserim.
Çıktım çıkacağım. Az kaldı.
Ya oğlum bak döverim.
Geliyor. Ne körsün Ege? Bak kızın önünden önüm görüyorsun bakmıyorsun.
Lan. Ya Onur sıçacağım bak ağzına.
Drop'a bakacağız. Drop'a gidiyorsun değil mi şu an?
Hani drop nerede ki ben bilmiyorum. Gerçek nerede drop?
Bir havaya bakayım. Sen dropta mısın?
Yok.
Değil misin?
Harbiden değilim bu arada. Yok diyorum da harbiden yok.
Ya oradaysan?
Sana bir korku yapacağım. Korku altına yapacağım.
Niye sıçayım? Kaybedersem kaybederim.
Ulan lütfen artık alanın içindeyim ya. Yeter ama ya.
Alanın içinde misin? Onu sorayım.
Evet, alanın içindeyim.
Dropta mısın peki?
He?
Dropta mısın peki?
Ulan yeter artık, yeter. Abartma artık, uyu. Ebesin amına verdin alanı gene.
Dropta mısın onu soruyorum.
Hayır.
Neden?
Değilim çünkü her şey bende. Oğlum ayakkabıyı çıkarsaydım ya. Çok belli oluyorum ayakkabıyla.
Neredesin?
Ya oğlum. Söylersem direkt bakacaksın oraya.
Söyle.
Hayır.
Abi söyle.
Hayır.
Aa, gördüm gördüm.
Ya görmüş gerçekten.
Gördüm. Şerefsiz.
Neredeyim?
Şerefsiz ya.
Neredeyim söyle.
Bilmiyorum.
Ya köpek.
Şu an arabayla geziyorum ben. Aa, gerçek gördüm. Bu arada o motor mu? Ha, motormuş.
Ağlama. Motor ebesinin amında Ege, ben bir kere motoru gördün mü? O ebesinin amında sen oraya mı gittin gerçekten?
Ya bir dakika, sen nerede olabilirsin ya? Her yeri gezdim ben.
Görsün.
Arabayla her yeri gezdim. Şu an yanından mı geçtim?
Ben biraz yapayım.
Araba gördün mü?
Yok.
Arkadaşlar bir dakika. Strese girdim.
Gel.
Ha, kesin kayaların altında falan. Bak yemin.
Yokum yok. Orada yokum Ege, gelme gelme. Hani boşa gelmeni istemiyorum, orada yokum.
Lan gerçek neredesin?
Şu an beni görüyor musun onu söyle.
Evet.
Abi neredesin? <laughs> Çok fena strese girdim. Sık lan bir tane.
Hayır. Niye sıkayım oğlum?
Adam mısın?
Belki
Adam değilsin.
Anam gene alana girdim. Hadi bakayım.
Abi. Abi çok büyük stresteyim. Şu an alanda mısın?
Değilim.
Değil misin? O zaman ben bir alanın dışına bir gezeyim. Allah Allah. Neredesin lan? Benim tek gelmediğim yer bura. Çünkü Onur bu taraftan gelmişti. Değil mi?
Yok yok.
Onur böyle dediyse buradalar.
Yok yok.
En iyisi ben alana gireyim. Beni alana kadar sür. Beni alana kadar sür.
Sürdü mü?
Evet.
Helal olsun arabana.
Amına kodumun. Ya bak videoda küfür ettiriyorsun bana. Benim sisimi görüyor musun?
Aracını görüyorum.
Sis sis. Sisimi görüyor musun?
Sesini hayır şu anlık görmüyorum. Aracını görüyorum ama.
Hangi araç? Beyaz araç mı?
Hayır motor değil mi lan senin motor aracın?
Hayır benimki beyaz.
Tofaş mı?
He? Evet.
He o zaman onu görmüyorum. Çıkma boş yere gör.
Bak sana info da verdim. He? Info da verdim. Oha.
Ölüyorum. Ölüyorum. Çok pis ölüyorum. Öldüm.
Neredeydin?
Alanın dışındaydım.
Evet arkadaşlar işte bugünkü videomuz da bu kadardı.
Ya Ege ne yaptın? Ne oldu biliyor musun?
He.
Sen neydi? Kamuflaj şeyine girmiştim. Hep arkamdaydım. Hep. Full arkandaydım.
Allah. Neredesin? Bir dakika görmek istiyorum seni.
Hep arkandaydım ya. Kamuflajı giymiştim.
Ya neredesin?
Son 3 saniye olsaydı almıştım.
Bir dakika. Senin şeyini görmem lazım.
Ne?
Nerede olduğunu görmem lazım senin.
Allah Allah.
Dürbünden çok iyi geçti.
Lan neredesin?
Ben yokum.
Ay ay. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı.
Nasıl?
Görüşürüz. Bye bye. Onur bye bye de.
Bye bye.